DMCA uyarısı yedik. Sıkıntı olabilir diye yayın geçmişleri ve kliplerin tümü yine gitti ya. Of ya. Ulan tam biriktiriyoruz biriktiriyoruz, anı diyoruz, şey diyoruz, şöyle böyle diyoruz. Pat gidiyor. Pat gidiyor. Keşke şu olay bir çözülse ya. Tıknaz. Yüzümü mü göremiyorsun şapkadan? Dur şöyle kaldırayım kardeşim o zaman. Global yayıncılara ne? Global yayıncılara bir şey olmaz ama. Hayır oğlum hayır. Asıl global yayıncıya işte bir şey oluyor, anladın mı? Onu görüyorlar mesela, yayın geçmişinden bile telifleyebiliyorlar falan. İndir indir mi? Ulan şerefsiz herif, yüzümü görmek istemediniz mi? Yüzümü görünce çocuk bir modu düştü amına koyayım. Şimdi light edit var dediniz. Light edit <laughs> aldım lan, bir şey kapattım yanlışlıkla, Allah belanızı vermesin. Ha, Enes'i açmıştım, dur. <clears throat> Heh, şöyle. Bunun neresinde ki? Şuna, şuna, şuna. Dıgnaz. Kabrakko. Dıgnaz. Koşua. Alo. Ha.
Allah Allah.
Alo.
Ana.
Lan Malo.
Aa. Alo, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun lan? Tıkla çık be.
İyi canım, sen tıklas.
Koy.
Ne yapıyorsun? Hiç görüşemiyoruz ha. Bu biz geçen gün, 2 gün önce Jurox, ben, Cem, <laughs> Ali.
Kimle? Ekibe bak amına.
Lan Ali'ye neler yaptık var ya, anlatsam burada koparsınız. Biz var ya büyük piço takımı. Büyük piço takımı. Ali, Eray, Mafi'yi de gece aradık. <laughs> Mafi de gece 1'de geldi amına koyayım.
Çocuğu unuttuk ya amına koyayım.
Ondan sonra bir de Cem. Cem de sonradan geldi.
Beni saydın mı lan?
Saydım oğlum. ERAY'ın evindeyiz. ERAY'ın da evini hayırlamaya gittik şimdi.
He.
Yeni ev tuttu çocuk falan ya böyle.
Eray yeni ev satın almış. Vallahi hayırlı olsun çocuğa.
Aynen chat, yeni ev aldım da eyvallah, bir hayırlı olsun.
Baba gittik bir hayırlamaya falan. Ulan geri zekalı adam. Sen niye bu ekibi aynı anda çağırıyorsun herkesi? O ev hayırlanmaz. O evde yangın çıkar, anladın mı? Öyle bir ekip yani burası.
Çıkıyordu zaten amına koyduklarım.
Zaten şöyle bir şey oldu. O nargile içiyoruz bir yandan. Nargilenin o üstündeki pıttıklar var ya yanan. Neydi lan onun adı? Köz
Şey köz
Çöz çöz.
köz ha.
amına koyayım.
Közü ne yok lan? Közü düşürmedik. Oraya köz düşmedik.
Kül kül.
Kül değil, kül değil. Şeyi düşürdük.
Ana
Lan tatlı söyledin, sufle sufle. Baba sufleyi bir dökmüşüz halıya.
he. Halıya sufle döktüler amına. Ben sonra aldım onu koydum geri şeyine.
Sufleyi de olduğu gibi aldı geri tabağa koydu. Ondan sonra iyi dinleyin burayı.
Baba.
Biz Burger King'den yemek sipariş ettik. Bunlar da diyor ki baba söyleme oradan diyor, gelmiyor diyor. Ataşehir Burger'da bir sıkıntı var diyor. Söyledin mi diyor. Ya kötü geliyor ya gelmiyor bilmem ne falan filan. Ulan dedim gelecek bak görün. Bir de 7,5 puanı falan var ha. Dedim ki lan gelecek dedim bak. Tak diye söyledim. İşte Texas söyledik, Steakhouse söyledik. Aradılar. 1,5 saat falan geçti, öyle aradılar. Dediler ki ya elimizde işte Steakhouse yok. Onun yerine şunu yapalım mı? Okey yapın. Tamam sıkıntı yok dedik. Yapın yine de gönderin. Biz bekliyoruz. Baba 2,5 saat falan geçti. <clears throat> Tamam.
Ya kardeşim sen bizi niye dinlemiyorsun ya?
Texas Burger'ın adı. 2,5 saat falan geçti bak. Bunlar bana sövüyor tabii. Niye öyle yaptın niye? Ama kimse de birbirini tutamıyor. Gülesi geliyor insan. Ali de sadece tatlı söylemiş. <laughs> Biz çok açız. Ali'nin de tatlı yiyesi var, tamam mı? Ulan Ali o sırada telefonla çıktı. Biz o sırada yemekleri aldık falan. Cyber kapıyı açtı. Dedim Cyber adama da sor.
Sonra yukarıdan bir ses geldi. Agına şago. Vago.
<laughs> Hayır hayır.
Vago. Vago.
Öyle bir şey olmadı. Cyber'a dedim ki baba adama bir sor. Niye bu kadar gecikti ya? Neydi yani sebebi? Acaba göndermek mi istemedi? Ne oldu falan? Cyber gitti böyle yürüyüşü de biliyorsun Cyber'ın. Lambur lumbur böyle gitti. Lap kapıya işte. <laughs> Dayı benim bu burgerlar nerede? Öyle. Ya dedim oğlum kavga çıkar demedim sana. Sen niye şimdi adama ağız yapıyorsun? Şey diyor.
Ama sen de tam adamını yolluyorsun amına koyayım.
Tam da adamını yolladık harbiden. Dayı sen niye böyle oldu? Böyle <laughs> adam kitledi orada. Adam da açıklamaya çalışıyor. Biz diyor iptal etmiştik diyor normalde. Siz çok isteyince geri hani yapalım bari öyle gönderelim. Saati geçmeden vesaire diyor. Cyber'da işte adamla inatlaşıyorlar. Yok diyor biz diyor 2,5 saat oldu diyor, şöyle diyor böyle diyor böyle. Bildiğin şey ortam. Lan dedim hadi şey yap, getirdim hepsini. Bilmem ne ödendi. Ondan sonra <laughs> ödenme şeyi de şöyle bir şey ama. Ben oturuyorum ses de etmiyorum ha. Yani ses de etmedim. <laughs> Cyber dedi ki benim kartta para yok. Kim dedi ödeyecek? İlk başta Eray'a baktı. Eray şöyle falan yapıyor. Ben yok kanka diyor yeni taşındım. Juros'a döndü. Juros diyor ki set aldım kanka diyor. Ben de diyor yok diyor. Ali'ye döndü. Ali'ye döner dönmez kafayı geri çevirdi zaten. Hiç Ali'ye hani çocuk borç harç <laughs> içinde yüzdüğü için hiç şey yapmadı. Orada Cem'e döndü. Cem işte böyle bir hani yeltenecek gibi oldu. Ben de oha dedim yani şimdi Cem adam daha yeni toparlıyor da taşındı etti.
Bak asıl olaya gel amına koyayım. Kemal artistik yaptı. Tamam ben öderim diye. Kart şey olmadı.
Durun dedim. Durun dedim. Rahat olun dedim. Ben ödüyorum dedim. Tamam mı? Gittim baba neyi söylediyse bunlar da 500 lira tutmuş Burger King'de 7 kişi 8.
Sen misin? Sen söyledin amına koydum her şeyi.
Ulan amına
Vallahi neyse.
Bana şöyle yapıyor.
koydum. Beni konuşturma.
Bak bak chat eline alıyor telefonu bana şöyle yapıyor bak. Şiros. Bir tane steakhouse bir tane de simehouse yemez biz diyor.
Smack out.
<laughs> Diyorum ki Smack House ne diyorum amına koyayım.
Adını unuttum amına.
Nasıl yani Smack House ne diyorum ya.
Adını unuttum amına koyayım. Smack House dedim ben de. Adama dedim ki benimki temassız dedim. Böyle şeklimi koyuyorum ama şimdi ödüyorum, herkes bekliyor falan ya. Temassız dedim. O güzel falan yaptı adam, uzattı. Öttürdüm. O 100 lira bandını geçince bir daha şifre istiyormuş. Baba ben de şifreyi bilmiyorum <laughs> kardeşim. Ulan şifre aklıma gelmiyor. 4 tane sayı ya, orada 4 tane rakamı yazacağım. Şifre o, anladın mı yani? Neyi denesem aklıma gelmiyor. Baba iki kere denedim lan dedim, şimdi üçüncüyü denemeyeyim. Hani gidip bir dönüp <laughs> sorayım. Sonra çocukların hiçbiri bende yok falan dedi ya. Döndüm dedim arkadaşlar durum ciddi. Ben şifremi hatırlamıyorum. Ben birinize parayı göndereyim. Birinizin kartından ödeyelim bunu. Orospu çocuğu Cyber ne dedi? Çıkıp. He benim kartımda var ki diyor.
Ben yaparım ya.
Ya he benim kartımda var ki neydi? İlk öderken niye ödemedin o zaman pezevenk? O nakit sandım diyor, anladın mı? Kartında varmış, Cyber ödedi. Sonra geldi baba. Ürünleri koyduk. Ali o sırada bir telefon <laughs> konuşmasına girdi. Böyle bir arkadaş ortamı olamaz. Kim dedi orada ya? Kim o pişliği yaptı ilk?
Sen.
He ben yaptım, doğru lan.
Sen yaptın kanka.
Şöyle oldu. Ali de tatlı söyledi, bekliyor falan ya. Hype'lı böyle sufle söyle. Ne mekbun mu bir şey söylemiş, dondurmalı falan. Baba Juros'ta bu ayı yemiş yemiş önüne atıyor her şeyi.
Mekbun mu?
Tamam böyle kemiğin lan kemiksiz bak,
Orospu çocuğu ya.
Böyle kemiğin cıcığını.
kemiksiz tavuktan kemik çıkardı pezevenk. Bak kemiksiz tavuktan kemik.
Kemiksiz tavuk değil o kemik. Lan mal herif kanat da o kanat amına koyayım.
Lan kanatçıdan mı söyledik, burgerdan söyledik? Yok ki oğlum kanat tavuğu.
E sen söylemişsin oğlum. Sen söylemişsin burgerdan kanat.
Anlamadım ki, adam kanat diyor. Var mıydı burgerda kanat? Baktım kanat kemiriyor ya böyle.
Vardı söylemişsin.
Bir de o kanatlar şöyle kemikli oluyor ya ki şuradan da dilini çıkarmış, aradan şuradan dili çıkıyor falan.
Şöyle yapıyorum bak Kemal.
Bak <laughs> aradan böyle emcüklüyor falan böyle. Ha varmış.
Ya sus pislik herif sus.
Baba bu da önüne atmış. Ulan Ali de çok istedi ya tatlı yemeği. Ben de aldım Ali'nin tatlıyı açtım. Onu da böyle McDonald's şeyine koy, şey Burger King <laughs> şişesinin içine koymuşlar. Açtım. Baba bunun kemiği içine sıkıştırdım. Oradan aldım. Pis kağıdı sıkıştırdım. Onu sıkıştırdım, bunu sıkıştırdım.
Ketçap, mayonez.
<laughs> Olaya bak. Ketçap, mayonez attım. Şey yap. Tam pislik ama bir tükürmediğimiz kaldı içine. O da ayıp dedik. Onu da yapmayalım dedik.
<laughs> O ayıptı kanka biraz.
Ondan sonra aynı şekilde geri kapadık, koyduk torbaya, tamam mı? Sonra Ali geldi. Ben de şey falan yaptım işte. Aa seninki de orada dedim. Bu adamlar ama bak hayatımda yediğim en kötü burger olabilir bu. Çocuklarım da öyle.
Artı bir amına
Artı bir.
Ya oğlum adama bir tane domates gösterdim.
koyayım, artı bir. Ben en son Kemal'e dönüp şeye sevindim. Kemal steakhouse ya lan, ondan en azından bir tat geliyor <laughs> dedim burada.
Gerçekten bunu dedi. Steakhouse'u elime aldım.
Kemal.
Tamam bak, Steakhouse'u elime aldım.
Bu ayı şey yaptı ya. Yedi yedi yarım bıraktı burger'ı ortaya attı pat nuggetların üzerine, hatırlıyor musun bu
<laughs>
Kanka sevmiyorum.
ayı?
Lan bir şey diyeceğim.
Ayı ya ayı ayı.
Arkadaşlar bir patates bir de nugget diyebiliyoruz.
Sevmedim ki ama.
Bu da yarısını yemiş. Ben beğenmedim ya dedi. Şak yediğimiz nugget'ın üstüne attı.
Buna tokadı bir koyduk <laughs> Eray'la birlikte. Eray sağdan ben soldan.
Ayı amına koyayım ya.
Ulan sonra bak onu tıktım. Bu diyor ki Steakhouse dedi. O dedi güzel. Lan bu kadar da kötü bir şey olamaz. Ulan bir tane ısırdım. Geri çekildim. Böyle bir aydınlanma geldi, tamam mı böyle? Hani arkada böyle bir ses geliyor bana. Diye böyle hani kulağım çınlamış gibi. Ya o kadar kötü ya. O kadar kötü. Ulan içini açtım baktım. İçinde yemin ediyorum dinozor kalıntısı gibi bir tane domates var. <laughs> Aa şöyle bakıyor da. Allah bilir geçen yıl mı koydular?
Oğlum kupkuru marul var.
Bak.
Kupkuru marul var lan.
Geçen yıl mı koydular? Ne yaptılar? Ettiler bilmiyorum. Bir tane domates, o da böyle yuvarlak, hani domatesin şekli de güzel ama kurumuş, anladın mı artık? Onu kalıntı, o mamut kalıntısı falan zannederler bir yerde dursa. Öyle diyeyim.
Oğlum siz Mafik'in yaptığını bilmiyorsunuz. Mafik hani sonradan geldi, Mafik'e söylemedik ya. Mafik kötüledi, iki tane burger yedi Mafik.
He. Mafik de
<laughs> Mafik söyle.
Mafik ayrı bir olay baba zaten. Ondan sonra ya dava mava yemem oğlum, ne dava yiyeceğim? Kötü geldi. Ne yapayım yani? Allah Allah. Puan orada puanladım mı dava mı yiyorum? Ondan sonra ben de dedim ki <laughs> kafada kurduğum şeye bak. Ali'nin hepsine tık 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 tık. Ali'ye dedim ki aa orada dedim. Ali açtı. Böyle şok oldu. Bu ne oğlum dedi. İçinden şey çıkıyor falan. Ben de şöyle yapıyorum. Ulan diyorum Ali, adamlar nasıl gıcık oldu. Ali de kavgacı bir tip ya. Adamlar diyorum o kadar gıcık olmuş ki seninkine bir de tükürüp mükürüp içine şey atıp getirmişler. Ara bir diyorum, hakkını ara falan yap. <laughs> Ali çıldırdı amına. Ali şöyle yapıyor bak. Ali birden Köksal Baba gibi olmuş, şöyle yapıyor. Elini şey yapıyor. Ya diyor, bu ne ya diyor.
Kemal ben atıyorum.
Bunu böyle alacak.
Hayır hayır.
Bunu böyle ya diyor böyle. Hareket bildiğin Köksal Baba.
Şu attığıma bak. Ali böyleydi bak.
Yolla bakayım.
Aç şunu. Bak bak chat yazmayın lan.
Yolla.
Heh, al şunu.
Aktı gitti. Heh.
Al al. Ali böyle sinirleniyor.
Tam bu, yemin ediyorum birebir bu yani. Birebir bu. Baba sadece bak buluştuğumuzdaki yemek yeme kısmı sadece bu kadardı arkadaşlar. Bir de biz 12 saati falan birlikte geçirdik. Can Eptun'cum çok teşekkürler. Ya neler oldu bir düşünün yani. Neler neler yani. Neler neler.
Biri benim PlayStation 4 kolunu çalmış bu arada, bulamıyorum.
Oğlum ne ara o?
Yani PlayStation 4 kolunu ne yapıyorsun?
<laughs>
Anasını sikeyim.
Cem o kadar boomer ki.
Cem ananı sikeyim.
Cem o kadar boomer ki PlayStation 5'i açmaya çalışıyoruz.
Cem nerede? Cem
O kadar boomer ki 4 kolu uzatıyor. Ya dedim vuracağım tokadı şimdi.
Kanka diyor al diyor şunla yap diyor.
Kaç yaşında adamsın dedim. Adam kolları bilmiyor, anladın mı? Sezonun kollarını bilmiyor yani.
Ya biz orada o gün nasıl buz hokeyi oynadık?
Ama
O ekip nasıl buz hokeyi oynadı amına koyayım
leş gibi duruyordu.
Aa chat, yeni oyun bulduk lan Amerikan futbolu gibi.
ya.
Buz hokeyi oynayacağız. O inanılmaz iyi ama.
Ama dövüşlü mövüşlü ha.
İnanılmaz iyi ya. Öyle böyle değil yani. Onunla bir gün bir PlayStation'lara bağladığımızda oynayalım. Sadece PlayStation'da varmış ama. <clears throat> Bir de bu şeyi çözdük. Ya bu pezevenk bana bir tane film söyledi. Dedi ki Amerikan futbolunu işte hem de öğrenmek istiyorsun.
Ya amına koyayım sabahın 5'inde beni darlıyor orospu çocuğu ya. Diyor ki kanka ben yanlış filmi mi açtım diyor.
<laughs> Bir dakika okuyacağım, konuşmayı okuyacağım sana.
<laughs> Ne oldu lan?
Böyle bir şey olamaz. Bu dedi ki bana ulan şöyle Amerikan futboluyla ilgili böyle falan filan. Baba filmin 30. kaçıncı dakikasındayım ya? Dur tam konuşmayı anlatayım. Bir yandan da Meksika bira içiyorum yani keyifli. <laughs> Bak lan bir film var diyordun Amerikan futbolu ile ilgili. Neydi o demişim. The Blind Side demiş, tamam mı? Ne diyorsun ya izlenir ha demişim. <laughs> Ne alaka amına koyayım? O da şey yazmış. Aynen yazmış. <laughs> Bak aradan 17 dakika geçmiş tam tamına. Ben şöyle bir mesaj atmışım. Seriye bak. Artık kafamda güzel bir yanı. Ama ben doğru filmimi açtım. Yoksa adını yazdım da yanlış film mi açtım? Yani adlarım eşleşiyor. Filmin yarısına geldim. Koca Mike kim evlatlık alacak? Koca Mike'ı kim evlatlık alacak diye izliyorum. Bunun neresinde Amerikan futbolu? Eline bir kere top aldı. Heyecanlandım. Onda da basketbol oynadı amına koyayım demişim. Kör Nokta diye bir film izliyorum şu an. Bu da güzelmiş ama izlemediysen izle demişim. <laughs>
Bir de bana film öneriyor. Önerdiği filmi bana geri öneriyor amına koyayım delisi.
Sonra bak 2 dakika geçmiş aradan şöyle yazmışım. Daha 20 dakika olmuş kanka pardon. <laughs>
Benim yazdığım bir okusana kanka.
Ya senin ben kafanı sikeyim izle şu filmi amına koyayım demiş. <laughs> Harbiden film de böyle yarısında falan başlıyormuş yani Amerikan futbolu falan hikayesi. <laughs> Dıgnas. Baba bu ekip bak öyle böyle.
Peki bugün yok mu ekip oyunlarından sonra Amerikan futbolu?
Amerikan futbolusu mu ya?
Sana bir yine bir şikayet getirteyim de gör orospu seni.